Burayı keşfetmem büyük bir şans benim için. İlk zaten burada ahşap oymaya başladım. Ahşap oyma sınıfı gerçekten dış dünyanın kaosundan, karmaşasından kurtulmamız için çok güzel bir ortam. Hani ben buraya şey diyorum, terapi sınıfı. Bir aile gibi olduk kursiyer arkadaşlarımızla birlikte.
Şey veriyoruz, veriyoruz ama gerçek anlamda fotoğraf makinesi anlamında değil. Şu içe doğru oval veriyoruz. Çokça insanların faydalanabileceği bir alan. Diğer farklı mesleklerden ayırt eden kısmı da bu zaten. İstedikleri deseni, motifi, içimizdeki gücü dışımıza aktarma sanatıdır diye adlandırıyoruz. Şöyle vereceğiz. Bak hocam düzeliyor. Buradan verdik ya. Buradan da vereceğiz.